Merhaba doğa ve hayvanseverler. Bugün sizleri Avustralya'nın ve Güneydoğu Asya'nın ormanlarına götürüyoruz. Karşınızda şeker planörleri. Küçük, tüylü ve büyük gözleriyle herkesi kendine hayran bırakan bu canlılar, tıpkı sincaplar gibi ağaçtan ağaca süzülerek hareket ederler. Peki, nasıl uçuyorlar? Ne yerler? Evcil hayvan olarak beslenebilirler mi? Tüm bu soruların cevaplarını birlikte keşfedelim. Şeker planörleri, küçük yapılı ve gece aktif olan bir keselidir. Yaklaşık on iki on beş santimetre uzunluğunda, kuyruklarıyla birlikte ise otuz santimetreye kadar ulaşabilirler. Ağırlıkları ise yalnızca yüz ila yüz elli gram civarındadır. Gözleri büyük ve parlaktır çünkü gece görüşleri çok güçlüdür. Bu minik canlıların en dikkat çekici özelliği kanatları olmadan süzülebilmeleri. Peki, bunu nasıl yapıyorlar? Vücutlarının iki yanında patagium adı verilen esnek bir deri bulunur. Ön ve arka bacakları arasındaki bu deri adeta bir paraşüt gibi açılarak onların hava akımlarını kullanarak süzülmesini sağlar. Uygun açıyı yakaladıklarında kırk elli metreye kadar süzülebilirler. Bu yetenekleri onlara hem yiyecek ararken hem de avcılardan kaçarken büyük avantaj sağlar. Şeker planörleri adlarını tatlı yiyecekleri çok sevmelerinden alırlar. Doğal yaşam alanlarında ağaç özleri, nektar, meyve ve böceklerle beslenirler. Özellikle okaliptüs ve akasya ağaçlarının özlerine bayılırlar. Ancak sadece bitkisel besinlerle beslenmezler. Protein ihtiyaçlarını karşılamak için böcekler, küçük omurgasızlar ve hatta kuş yumurtaları da tüketebilirler. Gece aktif oldukları için yiyecek arayışlarına güneş battıktan sonra başlarlar ve ağaçtan ağaca süzülerek besin kaynaklarını keşfederler. Şeker planörleri oldukça sosyal ve sevecen canlılardır. Doğada genellikle altı ila on bireyden oluşan küçük gruplar halinde yaşarlar. Birbirleriyle tıslama, cıvıldama ve tıkırtı benzeri seslerle iletişim kurarlar. Bu sevimli keseliler birbirlerine çok bağlıdırlar. Hatta gruplarındaki bireyleri tanımak için özel bir koku bezleriyle işaretleme yöntemi kullanırlar. Bir şeker planörü başka bir grup bireyiyle karşılaşırsa bu kokular sayesinde dost mu düşman mı olduğunu anlayabilir. Peki, şeker planörleri evcil hayvan olabilir mi? Son yıllarda şeker planörleri egzotik evcil hayvan olarak popüler hale geldi. Ancak bu minik canlıları evde beslemek özel bir ilgi ve bilgi gerektirir. Öncelikle şeker planörleri sosyal hayvanlardır ve yalnız kaldıklarında mutsuz olurlar. Bu yüzden tek başına beslenmeleri önerilmez. Ayrıca geniş bir yaşam alanına, dengeli bir diyete ve gece aktif oldukları için özel bir bakım düzenine ihtiyaç duyarlar.
Doğada on beş yıla kadar yaşayabilen şeker planörleri, evcil ortamda uygun koşullar sağlandığında on ila on iki yıl kadar yaşayabilirler. Ancak doğal ortamlarında oldukları gibi özgür ve mutlu olmalarını sağlamak oldukça zor olabilir. Şeker planörlerinin doğal yaşam alanları son yıllarda tehdit altında. Ormansızlaşma ve yasa dışı avlanma bu minik canlıların popülasyonunu tehdit ediyor. Ayrıca evcil hayvan ticareti için doğadan yakalanmaları da ekosistem dengesini bozabiliyor. Bu yüzden şeker planörlerini sahiplenmeden önce doğal ortamlarında kalmalarının en iyisi olduğunu unutmamak çok önemli. Onları en iyi şekilde korumak için yaşam alanlarının korunmasına destek olabilir, bilinçsiz avlanma ve ticaretine karşı farkındalık yaratabiliriz. Bugün doğanın en sevimli ve ilginç canlılarından biri olan şeker planörleri hakkında bilinmesi gerekenleri öğrendik. Eğer bu sevimli canlılar hakkında yeni bilgiler edindiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Peki sizce şeker planörleri doğada mı kalmalı yoksa evcil hayvan olarak beslenebilir mi? Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.